Serbest sekizden herkese selamlar. İyi pazarlar aynı zamanda. Maç ertesinin bu bölümünde Galatasaray'ın Ankaragücü'nün iki bir yendiği maçı konuşacağız. E, skor iki bir ama gerçekten Galatasaray maçın başından sonuna kadar ağırlığını hissettirdiği bir maç oldu. Ee, Ankaragücü kalecisi Bahadır müthiş bir performans sergiledi. Zaha geri döndü. Birçok aslında dipnot var bu maça dair. Geleceğe dair bazı fikirler var. E, otuz altı şut var Galatasaray'da. Bu gerçekten ciddi bir üstünlük. Yani e, maçta üç dakikada bir şut atmış demek Galatasaray. Uzatmaları da ekleyince, e, hem ilk yarıdaki hem de maçın sonundaki uzatmaları ekleyince üç dakikada bir şut atıyor Galatasaray. Ya bu şu demek ki burada oyunun durduğu dakikalarda dahil yani. Sonuçta o doksan dakikanın ve uzatmalarla birlikte her maç, e, her dakika top oyunda kalmıyor. Buna rağmen üç dakikada bir şut ortalaması çok yüksek. Yani bu Galatasaray'ın hemen hemen her hatanı şutla bitirdiğini gösterir. E, yüksek performans e, ve dediğim gibi özellikle bazı bireysel performanslar buraya, e, burada çok parantez açmak lazım. Özellikle Wilfried Zaha'nın parantezini geniş geniş açacağız. E, Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenmeyi unutmayalım diyelim ve maçın detaylarına geçelim. otuz altı şut ve üç buçuk gol beklentisi vardı Galatasaray'ın. E, üç buçuk gol beklentisi aslında gayet yüksek bir oran. Çünkü eğer rakibiniz kapalı oynuyorsa, kapalı savunma yapıyorsa e, bu parametreye göre, X G e, parametresine göre çok fazla rakamlar yüksek çıkmaz zaten. Çünkü genellikle e, çalım üstüne, dribbling üstüne şutlar olur ya da bir kenar ortayla e, pozisyonlar yakalarsınız. E, gömülü oynayan bir rakibe karşı net gol fırsatı bulma şansınız düşük. Anca işte ikinci yarıdaki Zaha'nın o kilit pası, Tete'nin Icardi'ye çıkarmadığı pozisyonlar yüksek X'e, X G oranına sahip oluyor. Onun haricinde zaten gömülü oynayan rakiplere karşı yani maksimum bu rakamlara ulaşırsınız diye düşünüyorum. Ee, mesela en çarpıcı örnek Manchester City Wolverhampton karşısında yirmi küsur şut attı ama Wolverhampton beşli savunma hattıyla çok gömülü oynadığı için sıfır seksen yedi e, gol ortalaması, şey gol beklentisi ortalaması var mesela City'nin de. O yüzden bu e, bence aslında tartışmalı bir konu. Tam her şeyi anlatmıyor ve oyuncuya göre de bakılmıyor mesela. Zaha'nın attığı golde gol beklentisi sıfır virgül sıfır iki. Zaha topla buluştuğu anda oradaki gol beklentisi sıfır virgül sıfır iki diye geçmiş. Ama gel gör ki Zaha, Zaha için aslında çok olmadık bir gol çeşidi değil bu. Yani geçmiş kariyerini geçtim. <laughs> Yani Crystal Palace kariyerini geçtim. Bu maçta bile iki tane daha öyle pozisyon yarattı zaten kendi başına. Yani taç çizgisine yakın topu alıp driblingle, slalomla ceza sahasına girip iki tane şut fırsatı zaten o gole kadar sırf o maçta göstermişti. Mesela Zaha için sıfır virgül sıfır iki değil oradaki gol beklentisi. O yüzden bura e, her şeyi anlatmıyor ama oyuna bakılınca anlatan çok şey var. Oyunun anlattığı şeyler bize çok fazla ve o anlatılan detaylara geçelim ve özellikle bireysel performanslara geçelim. Maçın adamıyla birlikte. Maçın adamı tabii ki Wilfried Zaha. Olağanüstü bir performans.
Ee, yani biliyorsunuz ben sabırsızlıkla bekliyorum zaten Wilfried Zaha'nın formunu yakalamasını ve hep şunu söyledim, yani lige, lige çok fazla bir oyuncu. Çok erken yaşta aslında ligimize geldi. Bunu kanıtladığı zaman, yani o performansını, Premier Lig'de bize izlettiği performansını biraz yakınını gösterdiği zaman bunu herkes söyleyecekti zaten. Yani bu adamın burada gerçekten ne işi var diye. Bir takımın kaderini Premier Lig seviyesinde değiştirebilen bir oyuncu, Süper Lig seviyesinde neler yapması biraz fragmanını gördük açıkçası. Yani Wilfried Zaha'nın ilk kez biraz Wilfried Zaha'ya yakın bir performansı vardı ve maçı aldı, başka noktaya getirdi tek başına. Ee, ve şöyle bir durum var Wilfried Zaha için. Bazı oyuncular bazı işleri kusursuz yaptığı için sanki o işten ibaretmiş gibi akılda kalıyor. Mesela son dönemde en yüksek perdeden bir örnek vereyim. Haaland mesela ceza sahası içerisinde müthiş bir golcü. Safkan bir golcü Haaland. Ama hep akıllarda biraz e, bağlantı oyunu eksik, ceza sahası avcısı gibi kalıyor son döneminde. Ama bayağıdır aslında Manchester City'ye geldikten sonra özellikle bu sezon oyuna katılımını çok fazla geliştirdi. Yani etrafını da gayet oyuna sokuyor. Alvarez'le birlikte oynadığı zaman mesela Alvarez'le de gayet oyuna sokan bir oyuncu Haaland. Ama biraz arka planda kalıyor bu. Sadece bütün e, işte spor yazılarını okuyun yurt dışında da. Hala sanki Haaland böyle saf, klasik dokuzmuş gibi akıllarda kalıyor ama halbuki diğer işleri de yapmaya başladı epeydir. Wilfried Zaha için de bu geçerli. Şimdi Zaha profili denilince aklımıza hep işte United deplasmanı, Liverpool deplasmanı, Arsenal deplasmanı ve buralarda genellikle dokuz numarada kullanılıyordu. Normalde dokuz numara oynamıyordu, kenar forvet oynuyor ama bu tip maçlarda tek dokuz Zaha bırakılıyordu. Ve plan şu oluyordu Crystal Palace'da: biz kapanalım, pozisyon fırsatı vermeyelim. Zaha zaten tek başına bir şeyler üretecektir ve üretiyordu da çoğu maçta. Hakikaten büyük maçlarda onu izlemesi büyük keyifti. Tek başına sürüp slow'dan attığı goller var. Tek başına yine rakip savunmaya, savunmanın başına bela açtığı durumlar oluyordu bu tip maçlarda. Ve açık alanda gayet etkili olabiliyordu ama açık alandan ibaret bir oyuncu değildi hiçbir zaman Wilfried Zaha. Yani ben Crystal Palace'ta çeşitli rollerine tanık olmuştum. Mesela e, çok kötü bir orta sahaya denk geldiği zaman, top, topun çıkmadığı bir orta sahaya denk geldiği zaman bayağı orta sahanın gerisine kadar gelip sol kenar forvet bölgesinde orada oyun kurucu işler yapıyordu Wilfried Zaha. Bazen işte rakip kaleye daha yakın oynadığı zaman skorer oluyordu. Ya durum ne gerektiriyorsa aslında buna karşılık verebilecek çok büyük bir oyuncu Wilfried Zaha. E, ve iki tane pozisyon örneğini vereceğim bunun. Yani sadece açık alan değil, yerleşik savunmaya karşı bile e, bunu zaten ilk geldiği günden bu yana söyleyeyim. Zaha asıl hatta daha ağır basan tarafı bence yerleşik savunmaya karşı ezber bozması. Çünkü çok sürprizli ve becerikli bir oyuncu. İki tane pozisyon var. Attığı gol zaten söylemiyorum. Attığı gol kusursuz. Zaten o yani X G beklentisi sıfır virgül sıfır iki olduğu bir pozisyondan vücudunu koyuyor rakipleri arasında. Sürüyor ve kaleci uzak direği gösterip daha yakına kalecinin tersine müthiş bir vuruş çıkartıyor. Ama e, mesela ilk yarıda bir tane daha kendi hazırladığı pozisyon vardı.
Topla buluştuğu noktaya bakın orada. E, görselini de koyacağım. Bayağı taç çizgisinin orada topla buluşuyor Zaha. Ya buradan pozisyon çık çıkar demezsin normal şartlarda. Ankaragücü savunması gayet yerleşik bir şekilde bekliyor. Orta sahada kalabalık, savunma da kalabalık. Ama Wilfried Zaha bir şekilde çalım becerisi ve çalım üstüne çalım aksiyonu üstüne şut becerisiyle oradan önemli bir pozisyon çıkartıyor. Normalde topla buluştuğu yer feza yani, oradan ne ara gelecek de pozisyon yaratacak diyorsun. Yani Wilfried Zaha'yı tanımayan böyle der. Ama bu şekilde birçok e, pozisyon hazırladı bu maçta ve bundan sonra da hazırlamaya çalıştığını göreceğiz. Bir tane daha pozisyon var. Burada hani daha çok e, bir dribbling üstüne savunma hattını açtığı pozisyon. Bir önceki verdiğim örnekte dribbling becerisiyle set hücumunda yerleşik savunmaya karşı daha doğrusu fark yarattığını gördük. Bir de ikinci yarıda bir bire geldikten sonra skor. Kendisi bir bir yaptı. Ondan sonra Tete'ye attığı şahane bir pas var mesela. Orada da topla buluştuğu noktada yine Ankaragücü savunması aslında nispeten yerleşik. Ee, açı, acayip açık bir alan yok yani. Ee, Zaha yine hafif böyle içeri devriliyor. O zamanı kazandırıyor. Tete'ye zamanı kazandırıyor ve tam zamanında Tete çok güzel bir top bırakıyor. E, Tete'nin normal şartlarda orada Icardi'ye çıkarması lazım. Ve Galatasaray'ın yerleşik savunmaya karşı boş kaleye gol atıyor olması lazım. E, bu da aslında çok güzel bir hücum aksiyonu demektir. Yani yerleşik bir savunmaya karşı iki üç pasla boş kaleye gol atıyorsanız burada kusursuz bir paslaşma var demektir. O kusursuz paslaşmanın e, büyük kısmını Zaha yaptı. Mesela ona ne gol ne de asist yazacaktı. Normalde Tete Icardi'ye çıkarsa gol olsa. Ama o golü de aslında Zaha atacaktı. Yaratıcılık bakımından. E, Zaha'nın attığı, Tete'ye attığı pasta mesela yerleşik savunmaya karşı ne kadar fark yaratan bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Bir tane daha e, sık sık gördüğümüz bir aksiyon daha var. Wilfried Zaha'nın sahada olmasıyla. Bu maçta bence Angelino gerçek anlamda hücumda en etkili olduğu performansı sergiledi. Etkili olduğu ortalar var. Dönen toplarda da başarılıydı. Yani bu konuda Kopenhag maçında fena değildi. Ama gerçek anlamda işte Angelino'nu anlatırken ya bu adam aslında çok iyi kenar orta yapar. E, belki savunması zaaftır ama iyi orta yapar diyorduk ya. Ona yakın performansı Ankaragücü'ne karşı gösterdiğini düşünüyorum. Özellikle Tete'ye yine yerleşik savunmayı arka direkte Tete ile topla buluşturması gayet becerikli bir e, kenar ortacı işiydi. Ama mesela Angelino'nun da e, bu maçta kendisini göstermesinin nedeni Wilfried Zaha ile birlikte oynaması. Çünkü Kerem Aktürkoğlu ile oynadığı zaman Kerem Aktürkoğlu biraz içeri güdümlü bir oyuncu. İçeri devrildiği zaman çok fazla bekini kaçırmıyor. Ya kendisi şut atıyor, ya Icardi'ye yöneliyor. E, ya da tersteki e, sağ forvete pas atıyor. İşte Tete oynuyorsa Tete, Barış Alper'se Barış Alper. Oraya doğru top atıyor. Daha e, arka seçeneklerden bir tanesi geriden bindirme yapan sol bekini görmesi. Yani biraz yüzünü Oyunun diğer tarafına döndüğü zaman, merkeze döndüğü zaman Kerem Aktürkoğlu genellikle topu oraya kullanıyor. Tersi bırakmışlığı az var. Ama Wilfried Zaha yapıyor bunu. O seçenek de var yani. Eğer beki bindirme yapıyorsa topu oraya da atabiliyor. E, Angelino'nu bahsettiğim Tete'ye attığı topta e, kenar ortada Angelino'yu kaçıran Zaha ve tam zamanını bekliyor. Önce işte Angelino'nun koşu yaptığını fark ediyor. Top Zaha'ya geliyor, biraz zaman kazandırıyor. Tam zamanında Angelino'nun önündeki boş, boşluğa bırakıyor topu ve Angelino biraz topu sürüp e, güzel bir kenar orta yapıyor. Zaten Angelino bu tip bir kenar e, kenar bek yani. Çünkü Angelino şöyle bir oyuncu değil. İşte dribbling üstüne iki adam geçeyim öyle orta yapayım tarzı bir Alphonso Davies değil yani Angelino. Evet, kenar orta becerisi var ama onu bir şekilde takım oyunuyla özellikle sol kenar forvetin e, beki oyuna sokan bir modele sahip olması lazım ki Angelino bu tip fırsatları yakalasın. Yani demarke pozisyonunda koşu gösterdiğin zaman Angelino o topu onunla buluşturman lazım. Yoksa Angelino kendi pozisyonu hazırlayıp e, dribbling üstüne kenar orta yapan bir oyuncu değil. Onu demarke pozisyonda topla buluşturup kenar orta yapmanızı takımın sağlaması gerekiyor. Özellikle sol kenar forvetin. Zaha da bunu yaptı. E, o koşuları genellikle ödüllendirdi ve o e, Tete'nin girdiği aksiyonda böyle bir aksiyondu. E, Zaha attığı gol dışında aslında işte iki bire getiren skoru da o sağlıyordu Tete'ye attığı pasla. E, ilk yarıda özellikle girilen her pozisyonda var. Mesela Icardi'nin ceza sahası attığın, e, ceza sahası dışında attığı etkili şutta bile Zaha var. Yine istasyon olup zamanını bekleyip Icardi'ye çıkartıyor topu. Her anda var. Olağanüstü performans. Müthiş bir performans. Kesinlikle maçın adamıydı. E, ama ya bu performans sadece bu maça özel bir şey olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani Wilfried Zaha yavaş yavaş kalite farkını ortaya koymaya başlarsa hakikaten fazla bir oyuncu. Ligimize çok üst kalite oyuncular geldi. Yani zamanında büyük işler yapmış birçok oyuncu geldi ama bu kadar yakın zamanda yapmış bir oyuncu, e, bu kadar da genç bir yaşta, hani futbol anlamında genç, otuz otuz bir yaşında, e, nadiren böyle şeylere tanık oluyoruz. Yani Wilfried Zaha dört yıl önce, beş yıl önceden bahsetmiyorum ben, Premier Lig seviyesinde işte United'lara, Arsenal'lere, Chelsea'lere fark yara, karşı fark yarattığı dönemlerden, iki bin on sekizden, iki bin on altıdan, iki bin on beşten bahsetmiyorum mesela. Geçen seneden, özellikle bir önceki sezondan bahsediyorum. Daha yakın zamanlar bunlar. Yani Zaha'nın güncel versiyonu bu. O yüzden ligimize fazla geleceği kesin ve bunun da dediğim gibi fragmanını sunduğunu düşünüyorum Ankaragücü maçında. Peki ekstra performans kimden geldi? Açıkçası benim ekstra performans adayım yine e, Premier Lig transferi. Bir başka Premier Lig'den gelen oyuncu Davinson Sanchez. Şimdi bazı oyuncular vardır. Hep böyle lige fazla diyorum ya. Ee, bazı oyuncularda da şöyle bir durum oluyor. İşte yurt dışından gelen, iyi liglerden, iyi takımlardan gelen oyuncularda. Ben bu lige fazlayım mı?
Çok fazla düşünüyor. Öyle olduğunu zannediyor ki öyle muhtemelen. Yani kariyer seviyeye bakılınca, kalite bakılınca öyle birçok oyuncu var. Ama ya ben zaten bu lige fazlayım denildiği anda çuvallayan birçok oyuncu oluyor, oluyor bizim ligde. O kadar da hafif bir lig değil aslında. Evet, oyun kalitesi düşük ama sertliği var, zor şartlar var. E, ayakta kalmak kolay değil e, bizim ligde. Çok fazla ya zaten hallederim ben ya diyen oyuncularda e, problem çıkabiliyor. Ama bir de Davinson Sanchez gibi, Wilfried Zaha gibi bu ligden farklıyım. İşte bu yüzden. Performans, işte bu yüzden performansını veren oyuncular gerçekten o farkı, o büyük farkı yaşatıyorlar. Wilfried Zaha da bu maçta yaşattı. Davinson Sanchez de geldiği günden bu yana yaşatıyor. Yani ya nasıl olsa hallederiz gibi değil de ya ben gerçekten bu lige fazlayım. İşte bu, bu performansı da bunun kanıtı tadında sahaya çıkıyor. Bu maçta onlardan bir tanesiydi. E, Galatasaray otuz altı şut attı ya. Yani dolaylı yoldan e, bu işin gölgesinde Davinson Sanchez var. Yani çünkü rakibe baskınız stoperlerinizin kuvveti kadardır. E, stoperlerinize en azından bir tanesi dönen topları aldığı kadardır. E, Davinson Sanchez baya baya e, savunmayı öne taşıyarak o baskıyı sürekli hale getiren oyunculardan bir tanesi. Çok soğukkanlı. Yani elli beşinci dakika gibi e, bir dilimde bir hareketini hatırlıyorum. Paralel bir pas atıyor Ankaragüçlü oyuncu. Topu ayağını uzatıyor. Atağı kesmek bir yana, atağı kesmek bir yana topu kontrol ediyor, indiriyor önüne, kendi atağına başlatıyor. Yani normalde paralel pas geliyor, tehlikeli bir pas. Savunmacıdan böyle canavliyle ayağını uzatmasını, topu taca falan atmasını beklersin. Ayağını uzatıyor, topu kontrol ediyor havada, önüne indiriyor ve atak başlatıyor. Yani en Davinson Sanchez özetlerinden, tanımlarından bir tanesiydi o an. Birçok böyle pozisyon var zaten. Mesela ilk yarıda son adama çok net, temiz bir şekilde ayağını kayıp e, top alışı var. Hakikaten hem fiziğiyle hem oyun aklıyla, topu oyuna sokmasıyla e, ve topu kazandığı zaman genellikle merkeze direkt toplar atıyor. Fark etmişsinizdir. Hemen atağı başlatmak için merkeze e, çok direkt toplar atıyor. E, hakikaten o da ciddi şekilde farkını ortaya koydu. Mesela golde hatalı gibi, gibi gözüküyor ilk bakışta. İşte dönen oyuncu Efkan topla dönerken yanında Davinson Sanchez var ama aslında olması gereken yerde. Bazen de rakip oyuncular sizden daha iyi bir hamle yapabilir. Orada topla Efkan iyi döndü. E, Davinson Sanchez aslında olması gereken yerde. Böyle durumlarda stoperlerde ol, e, olması gereken yerde olmayan savunmacılar hatalıdır. Mesela orada e, Kaan Ayhan bence hatalı. Topla güzel çıktı o atağın bir öncesinde. E, işte Ankaragücü atağına dönüşmeden önce Galatasaray hücumdaydı ve Kaan Ayhan top, topu taşıdı. Orta sahaya yönlendirdi. Kerem Demirbay'a yönlendirdi. Ama koşuya devam etti. Bence o fazlaydı. Yani çünkü sıfır sıfır maç. Ee, Ve Galatasaray geride eksik o sırada. Yani merkezde çok fazla oyuncu yok. Davinson Sanchez bir tek kalmış geride. Ve, ve oyun sıfır sıfır ve zaten ağırlığını hissettiriyorsun maçı. Alelacele bir durum da yok. Yani skoru bir şekilde bulacak Galatasaray'ın belli. Kaan Ayhan ceza sahasına doğru koşuya devam ettiriyor. Bence fazlaydı o. O koşu fazlaydı yani. Yani Premier Lig'de de çok görüyoruz. Akanji'leri vesaire. Şu an Akanji mesela e, Guardiola kullanıyor Stones'un yokluğunda. Akanji o top driplikte çıkan stoper oluyor. Buraya, buraya kadar kısmı çok doğru bu arada. Ya Abdülkerim de bunu yapıyordu. Abdülkerim yokken onun varlığında, onun, onun yokluğunda Kaan Ayhan'ın topla çıkması güzel bir şey. Çünkü ileride hücum fazlalığı yaratıyorsunuz. Stoperin topla çıkması normal şartlarda oraya gelen bir orta sahanın oraya kadar gelmemesini sağlıyor. Hücumda kalmasını sağlıyor. Ama oraya kadar. Taşıdın, verdin orta sahaya, tamam. Ceza sahasına koşusu fazlaydı ve geride eksik yakalandın. Eksik yakalanınca da Ankaragücü e, net bir kontra fırsatıyla golü buldu. E, orada ben Davinson Sanchez'i hatalı görmüyorum açıkçası. Yani bayağı kusursuz bir maç çıkarttığını düşünüyorum hatta. Yani Wilfried Zaha bu kadar uçmasaydı maçın adamı adaylarından bir tanesi de olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi bir de iki performanstan bahsedeceğim. Tete ve Kerem Aktürkoğlu'dan. E, Tete'nin çok iyi maçları da oluyor. E, bu, bu tip bu, bu maçta çok iyi değildi. Ama e, Kerem için de aynı durum geçerli. Ben mesela Kerem'in, Tete'nin gol kaçırırsa, e, kötü pas atarsa burada gelip eleştirmem. Yani kötü pas, kötü şut bunlar çok eleştirilecek konular değil. O an, o anlık ya yapma be falan dersin, geçersin yani. Ama ben mantık hatalarına e, daha bir karşıyım. Oyuncular mantık hatası yapmamalı diye düşünüyorum. İki tane örnek vereceğim. Bir tanesi zaten hani bariz. E, Tete'nin Icardi'yi çıkarmadığı pozisyon. O bir kere mantık hatası. Yani Galatasaray seviyesindeki bir oyuncunun o topu çıkarmak zorunda. Kötü çıkar. Yani zor da yani profesyonel bir futbolcunun artık oradan isabetli pası verememesi zor bir durum da. Hadi diyelim veremedin. Hızlı verdin. E, ayağın dolaştı veremedin. Ama amacın vermekti. Icardi'yi çıkarmak zorundasın orada. <clears throat> Çünkü Icardi, Icardi olmasına rağmen çıkartıyor öyle durumlarda. Mitchell'e attırdığı gol gibi mesela. Molde, ilk Molde maçında. Icardi çıkartıyor. Zaha çıkartıyor. Zaha şut açısı hazırlıyor kendisine ama bakıyor ki Angelino güzel bir koşu atmış, ona atıyor topu. Şut açısını hazırlıyor kendisine, bakıyor ki Tete güzel, işte o pozisyonu Tete güzel koşu yapmış, ona atıyor. Yani Zaha yapıyor bunu. Icardi yapıyor, sen de yapacaksın. Benzer pozisyon Kerem Aktürkoğlu da yaptı. İlk yarıda. Topu aldı yayın üstünden. Sol ayağını aldı. Kerem'in sol ayağı olağanüstü değildir yani. Genellikle sağ ayağıyla gol atan bir oyuncu. Sol ayağı çok çok iyi değil.
Zaha boşta. Kendisi demarke pozisyonu atmış ceza sahasının hemen köşesinde. Yani Zaha dediğin adam taç, taç çizgisinde topla buluştuğu zaman bile gol yapabilecek yeteneğe sahip. Ki bunu gösterdi. Ceza sahası köşesinde artık yani. Ona atmak zorundasın. Başka seçenek yok. Futbolun mantığı, temel prensibi bunu gerektirir. Dönüp vereceksin. Kerem ona verme, Zaha'ya vermek yerine dönüp sol ayağıyla şutu denedi. Tribüne vurdu. Yani ikisi de bariz mantık hatası ve kullanmadıkları ayaklarıyla şut attı ikisi de. Ya Kerem Aktürkoğlu sol ayağını, sol ayağını şut atmayı tercih etti Zaha'ya vermemek için. Tete de Icardi'ye vermemek için kaleciyi çalımlayıp çok kötü kullandığı sağ ayağıyla gol yapmaya çalıştı ve yapamadı da. Ee, o yüzden futbolun temel prensiplerini bu oyuncuların yapması gerekiyor en başta diye düşünüyorum. Çünkü önlerinde bunu yapan var yani. Icardi, Zaha gibi, e, Ziyech gibi. E, bu oyuncular mesela yetenekleri olduğu kadar her zaman doğru kararı verdikleri için de çok büyük oyuncular oluyorlar. Sadece yetenekleri sebebiyle değil. E, buna da bir parantez açmak istedim açıkçası. Galatasaray oyununda ne gibi gelişmeler görüyorum son dönemde? Bir kere geçtiğimiz sezon Alanya maçından sonra hep altını çizdiğim Alanya maçı var ya, içerideki işte hakem tartışmalarının olduğu. Orada doğru bir e, prensip bulmuştu Galatasaray. Topun kaybedildiği yerde reaksiyon konusu. Bunu son maçlarda da yaptığını görüyorum. Ee, ya İstanbul maçını biraz ayırıyorum. Orada gerçekten hem zemin hem e, stat, rakibin durumu. Or- orada Galatasaray bu maçı alalım gidelim durumundaydı. Ama onun haricinde Kopenhag maçının belli bölümleri, Başakşehir maçının belli bölümleri, bu maçın büyük bir bölümü. O önde reaksiyonları çok doğru yaptığını düşünüyorum. Ankaragücü'nü çıkartmadı bu maçta da. E, topu kaybettiği yerde oyuncular genellikle doğru yerlerde pozisyon alıp hem pas opsiyonları kapandı hem rakibe şiddetli baskı yapıldı. E, bunu Galatasaray yapıyor. Yani topa kim yakınsa o sırada top, top kaybedildi. Kim yakınsa hemen bozuyor. Diğer oyuncular da pas opsiyonlarını kapatıyorlar. E, bu prensibin de tekrardan Galatasaray'da oturması önemli. Çünkü ligde böyle maç kazanıyorsunuz bu arada. Özellikle. Yani bir büyük takım maçı kazanmak zorundaysa en başta bu prensibi yerine getirmek zorunda. E, yoksa sürekli atakları sıfırdan kurgulamak zorunda kalırsınız. Al, al stopere, ver altı numaraya, bir daha stopere. Yani böyle de tabii işte Zaha'nız varsa, Ziyech'iniz varsa pozisyon bulursunuz ama otuz altı şuta erişmeniz için bu önde baskı prensibini uygulamamız lazım. Galatasaray da bunu iyi yapmaya başladı tekrardan. Bu olumlu bir şey. Ee, ve pek tabii ki Wilfried Zaha'nın form durumu e, çok olumlu bir şey Galatasaray için. Çünkü Zaha e, Süper Lig'de de ve özellikle Şampiyonlar Ligi'nde mesela United maçı öncesinde ki çok da hemen böyle hazır olacak gibi de gözükmüyordu United e, deplasmanına kadar. Ama çok hızlı geçmiş bu süreci. E, ve gerçekten de yaptığı paylaşımların bir karşılığı varmış diyordu ya işte Az kaldı, geliyorum, beni yakında izleyeceksiniz gibi paylaşımlar yapıyordu. Hakikaten hakkını verdi bu maçta. Yani gerçek Zaha'ya yakın bir e, performans izledik. Ve hala gerçek Zaha değil bu arada. <laughs> Yani buna rağmen yarattığı fark ortada. Özellikle United deplasmanında Zaha'nın bu kıvama gelmesini çok önemsiyorum. E, Davinson Sanchez ve Zaha'nın varlığı o maçtaki Galatasaray şansını çok yukarı çekiyor. Ki zaten e, Manchester United maçı öncesinde bir değerlendirme videosu gelecek. Hangi oyuncu nasıl durdurulmalı? E, Galatasaray hangi on bir ile çıkabilir? Ne tip bir formasyona çıkabilir? Bunu geniş geniş değerlendireceğiz tabii ki United maçı öncesinde. Pazartesi günü diye düşünüyorum. Yani yarın <laughs> bu videoyu. E, yani Galatasaray'da ben oyunda da yukarıya bir ivme görüyorum ama en önemlisi e, transfer döneminin en parlak ismi Wilfried Zaha'nın form durumu burada asıl umut saçıcı olay diye düşünüyorum. E, benim notlarım bu şekilde. E, sizin de oyuncu performanslarına, yani Sacha Boey çok klasik alıştırdı artık bu arada yüksek standarda. E, bir de klasik bir, hani hiç dinlendiremiyorsunuz da Sacha Boey'u. E, mutlaka çünkü işiniz düşüyor. Hem e, alternatif yok o tip bir oyuncu. Hem de oyun için o önde baskının en e, önemli kilit isimlerden bir tanesi. Çünkü bekleriniz kadar da biraz varsınız aslında. Stoperler için söylüyorum bunu ama bekler de merkez orta saha gibi bir pozisyon alıyor e, rakibe bastığınız zaman. İşte iç orta sahalarınız öndeki ceza sahasına yakın e, yayda rakip baskı yaparken merkeze oluşan boşlukları da bekler dolduruyor. Angelino da e, son dönemde bu konuda gelişme var ama asıl olarak Sacha Boey e, o dönen toplarda merkezde sadece kendi bölgesinde değil merkeze kadar gelip birçok hata kestiğini gözlemliyoruz. E, burada da yine standart oyunlarından bir tanesi oynadı. Hücumda da gayet etkiliydi. Yani orada sürekli pas opsiyonu açtı, top sürdü, bir kafa karıştırdı yani. E, o yüzden Sacha Boey da performansının asla düşmemesi de bir ayrı parantez olarak söyleyelim. Evet, e, maça dair notlarım bu şekilde. Dediğim gibi United maçı öncesindeki videoya da sizleri bekliyorum. Serbest sekiz abone olmayı, videoyu beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Yorumlarınızı sizin de bekliyorum. Maça dair ve bireysel performanslara dair, Zaha'ya dair. Görüşmek üzere.